Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
Efendi, efendi, canım efendi, ah. Taşhan'da, evet, Özbekistan'da, Taşkent'te bir numara bizim efendi. Evet efendim, efendi dedik, çok süper bir restoran efendim. Her kesimin uğrak yeri olan Efendi Restoran birdeyiz. Bir. Bunun ikisi var, üçüncüsü bitmek üzere ve herkes burayı tanır. Herkes buradaki lezzeti bilir. Yer, içer, başkasına söyler, onlar da gelir. Parkı var. Çok güzel park görüyorsunuz. Kocaman parkı var. Güzel parkıyla beraber Efendi her kesimin uğrak yeri. Efendim burayı yöneten, idare eden, sevilen iş adamı Turgay Katı. Sevgili müdürümüz Danyar Bey, ustabaşımız, şefimiz Arif Bey ve ustalarıyla mükemmel, mükemmel adı gibi bir Efendi Restoran. Efendi Restoran demek kalite demek efendim. Evet, döner, sulu yemek, karışık ızgaralar ve daha neler nelerin olduğu süper efendi. İşte bizim efendi, efendi.
Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günüm bana geldiğin gün. Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim. Evet sayın seyirciler, girdik içeri, tatlılar önce. Tatlıya tatlı konuş. Ah evet, işte tatlılarımız. Efendinin kendi tatlıları. Lezzet burada. Yayık ayran burada görüyorsunuz. Her şey burada. Biraz sonra müdürümüz Danyar Bey bize gereken bilgileri verecek. Misafirler gelmişler. Ne güzel afiyetle yemeklerini yiyorlar. Afiyet olsun. Afiyet, afiyet. Afiyet olsun. Evet. Görüyorsunuz herkes burada. Merhaba. Güzel.
Güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Beğeniyor burayı.
Melis?
Döner yiyorsun, döner.
Ha, döner yiyorum.
Çok güzel döner.
Çok güzel.
Haydi bakalım, çok güzel diyor döner. İşte bizim, merhabalar efendim. İşte bizim efendi. Mutlu olman için çalışacağım. Yalnız senin için yaşayacağım. Mutlu olman için çalışacağım. Sana hep sevgiyle sarılacağım. Ben doğdum doğalı, şimdi mutlu. İşte efendim görüyorsunuz patlıcan kebaplar, Adanalar. Adana'ya gidek mi? Kebabını yiyek mi? Efendiye gidip Adana'ya gitmeye gerek yok diyek mi? Haydi bakalım efendi de bu kebapları yiyek mi? Turgay Baba'nın bu güzel mekanı. Evet. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günüm bana geldiğin gündü. Evet sayın seyirciler, çok güzel bir restoran gezdim. Hakikaten herkes oturmuş böyle mutlu bir şekilde yemeğini yerken ben de şimdi solumdaki Arif kardeşim ustabaşı var. Burada da müdürümüz var Danyar Baba. Evet, bu güzel restoranda saat kaçta gelip açıyorsunuz her gün?
Abi tangda sabahta saat 6'da geliyoruz, açıyoruz abi.
Evet. Temizlik yapılıyor.
Yem.
Çorba falan var mı, kahvaltı?
Kahvaltı şey çorbalar saat 7'de hazır olacak abi.
Ne güzel. Neler var burada şimdi? Anlat bakalım.
Abi şimdi yemeklerimiz var burada.
Nedir?
Fırınlarımız var. Fırında ekmeklerimiz var.
Evet. Evet.
Pidelerimiz var. Ondan sonra çorbalarımız var.
Karışık karışık ızgara. Tavuk var.
Evet, hepsi var.
Adana.
Dönerlerimiz de var abi.
Evet.
Yaprak dönerimiz var. Özbekistan'daki en güzel döner burada.
Arifler var.
<laughs> Evet abi.
Nasıl Turgay Baba nasıl?
Turgay Baba çok iyi, güzel abi.
Süper bir insan.
Süper abi.
Buradan selam söyle ona.
Abi size selam. Hep abi hep sizi severimiz. Bekleriz abi.
Evet. Buranın diline konuş. Selam söyle. Buranın diliyle.
Turgay Bey, sizi hammamiz yaxshi ko'ramiz. Sizni yaxshi ko'ramiz, har doim kutamiz, sog'inamiz. Keling tezroq.
Ustabaşımız, şefimiz evvelallah Arif Baba. Ha? Kaç senedir buradasın?
20 yıldır abi burada çalışıyorum.
20 yıldır.
Evet.
Devam ediyorsun.
Elbette. <laughs> İnşallah abi.
Helal olsun. O bir tarafta Antepli İbrahim var.
Sağ İbrahim Usta da var abi.
Burada da bizim Daniel Baba var. Değil mi? Şimdi burada kebap olarak neler var?
Şeylerde fırında pideler abi 15-20.
Karışık, karışık ızgaralar.
Karışık ızgaralar, Adana, Urfa kebaplar var.
Adana var. Urfa kebap.
Sarma beytimiz var. Çok güzel yapılıyor burada abi.
Haydi gidelim, şeker ezelim. Nereye gidelim? Tabii ki sizin bizim lezzet durağı, çok güzel restorantımız Efendi'ye gidelim. Efendi. Adalarda, modalarda sordum o. Nedir bu? Oo, çok güzel kebap.
Saç kavurma.
Saç kavurma.
Da.
Ne güzel ya. Sen mi yaptın? Sen mi yaptın?
Ha, yaptım.
Çok güzel, eline sağlık. Ne güzel bir saç kavurma yapmış. Helal olsun kardeşime. Saç kavurma yiyelim. Ah efendiye gidelim. Orada ustalar, Arif Usta var. Ondan sonra bizim müdürümüz var. Hepsi burada. Burada çiğ köftemiz var. Ver bakalım şu çiğ köfte nasıl? Çıkar bakayım.
Yapayım mı?
Tabii. Ağam çiğ köfte oldu. Paşam rakılar doldu. Evet. Çiğ köfteye gel. Ver bakalım. Şöyle ver ver baba. Böyle. Ayağına giymiş şalvar, başına da poşu bağlar. Halay çeker mendil sallar, bizimki de böyle moda. Ayağına giymiş şalvar, başına da poşu bağlar. Halay. Oo, bir İskender kebap, bir bu ne?
Bir. Saç kavurma.
Saç kavurma, senin adın ne?
Sancar.
Nasıl lezzet? Güzel mi?
Güzel.
Vallahi sen de güzel.
Çok güzel. Güzel.
Turgay Baba güzel.
Güzel güzel.
Usta güzel.
Çok güzel.
Haydi güle güle efendi güzel efendim. Oo ne güzel, bunlar nedir?
Kızartmalar abi.
Kızartmalar. Oo süper.
Patlıcan kızartması.
Patlıcan kızartması.
Patates kızartması.
Patates hepsi var he.
Hepsimizi akşam gelecek yemeklerimizi aynı böyle güzel bir şeyler çıkaramiz abi.
Ha, ne güzel çiğ köfte de var. Senin adın ne?
Çiğ köfte de.
Muhammed.
Muhammed, selam buradan.
Salam.
Haydi el salla, haydi güle güle yürü bakalım.
Ay baba.
Evet efendim. Burada ustalar buyurun. Ustalar. Oo! Götür. Maşallah maşallah. Götür.
Kalacağım.
Götür bakalım.
Gel bakalım.
Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz maşallah her şey burada. Karnıyarık he?
Karnıyarık.
Bu ne bu?
Sigara böreği.
Sigara böreği.
Sigara böreği.
Sigara içmek yasak. <laughs> Lezzet burada efendim, sigara böreği diyor. Her şey var burada. Çorbası, sulu yemeği, kebabı, ızgarası, her şeyi, lahmacunu, pidesi en kral burada. Neresi burası?
Efendi restoranı abi.
Kaç? Bir mi, iki mi, üç mü?
Bir.
Bir. Nerede? Tarif et burayı.
Bu merkez birde joylashgan bo'lib, Sadiq Azim ko'chasida.
O Sadık Azim köşesinde.
Ha. Ha.
O süper. Ver bakayım sen, nedir bu? Herkes çalışıyor burada, görüyorsunuz. Aslan gibi, efendi adı gibi, efendi bir restoran. Burada el sallayın, el sallayın buraya hep beraber. El sallayın. Gönül arıyorum, her yanı gül bahçesi, mehtaplı her gecesi, aşkım için böylesi bir gönül ar. Evet efendim, işte gezdik, geziyoruz. Her şey güzel, her şey afiyet olsun. Merhabalar. Nasıl güzel?
Güzel güzel.
Çorba güzel, kebap güzel, her şey güzel.
Aha, çok güzel. Tamam.
Efendi.
İyi iyi iyi.
Hadi sağ ol. Sağ olasın. Evet efendim, herkes memnun, mutlu, çok güzel bir restoran. Merhabalar. Lezzet güzel burada.
Ha, güzel, güzel, güzel.
Kebap güzel. Buranın adı ne? Efendi.
Oh.
Efendi burası.
<laughs> Var mı?
Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. Evet efendim, afiyet olsun. Burayı herkes beğeniyor efendim. Efendi. Oo, hani bitmemiş?
Şimdi bitireceğiz.
Bitecek. Güzel mi bu?
Çok güzel.
Sen beğendin mi?
Yok, ben bilmeyeyim.
Niye? Acı.
Ben tushunmayman sizlarni, to'g'risi.
Ama güzel değil mi? Güzel. Hepsi güzel.
Evet, evet, çok güzel burası.
He?
Buranın adı ne bu restorantın?
Efendi.
Ne efendim?
Efendi.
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 Efendim, efendim, benim efendim. Ah, güzeller güzeli benim efendim. Şöyle bir tek odalı, acılara kapalı, mutluluk manzaralı bir gönül arıyorum. Şöyle bir tek odalı. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim Allah'a çok şükür.
Ne döneri bu?
Et döner.
Et döner.
Türk döner.
%100 halal.
Et döneri.
Hadi kes bakalım ne güzel. Kaç kilo bu hepsi?
Hardasa o 25-30 kilo var.
Maşallah her gün yapıyor musunuz bunu?
Evet, her gün yapıyoruz.
Çok güzel ama belli. Vallahi billahi. Yaprak gibi döner değil mi?
Evet evet, yaprak döner var.
Lezzet burada. Nerede? Efendi'de.
Evet, Efendi restoranında.
Efendi'de. Efendim, efendim benim. Efendim. Ah. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Bu tavuk döneri mi?
Tavuk döner abi.
Çok güzel. Bravo. Kes abi. Adın ne senin?
Ferhat.
Helal olsun sana. Kaç senedir buradasın?
4 yıldan beri.
Oo, nasıl Turgay Baba nasıl, iyi mi?
İyi iyi.
Süper he?
Evet.
Bizim Arif Beyler nasıl?
İyi.
Daniyeller?
İyi.
Sen de iyi.
Abi iyi.
Efendi de iyi.
Efendi iyi.
Ya. Amanım karpuz kestim kırmızı. Amanım karpuz kestim kırmızı. Aman alamadım şu kızı. Allah Allah. Amanım alamadım şu kızı. Kırmızıyı güzel güzel severler. Evet efendim. Efendi de her şey var. Allah Allah. Ha. Süper. Gel oldum anne. Baştan başa tüm hududu.
Baştan başa tüm hududu.
Sıla. Evet efendim, sevgili çalışanlarımız burada. Adın ne senin?
Firuze.
Ferruze, Ferruze, karpuz keser Ferruze. Efendi dedir Ferruze. Sen adın ne?
Süreyya.
Efendim?
Süreyya.
O Süreyya.
Kız Süreyya, Süreyya. Senin?
Zülfiye.
Zülfiye, vış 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 ne güzel. Senin adın ne?
<laughs> Nazokat.
Nazan Şoray.
Nazokat.
Nazokat. Selam buradan. El salla.
Salom.
El salla. Hadi.
Özbekistan'a hoş geldiniz. Özbekistan efendisi çok güzel.
Nasıl bizim restoran?
Her şeyleri de güzel.
Adı ne restoranın?
Yemekler.
Efendi.
Suantım.
Bu restoranın adı ne?
Efendi.
Efendi.
Efendim?
Efendi.
En büyük.
Efendi.
En büyük. Efendi. En büyük. Efendi. Edirne'de, Ardahan'da, Trabzon'da, Adana'da, yavru vatan can Kıbrıs'ta, nöbetteyiz bizler anne. Edirne'de, Ardahan'da, Trabzon'da, Adana'da, yavru vatan can Kıbrıs'ta, nöbetteyiz bizler anne. Vatan için her birimiz,
Vatan için her birimiz,
gerekirse can veririz,
gerekirse can veririz.
Korku bilmez yüreğimiz, dünya bizi tanır anne. Korku bilmez yüreğimiz, dünya bizi tanır anne. Evet sayın seyirciler, bu güzel efendi restoran sevgili Turgay Baba'nın, Turgay Kat, herkesin sevdiği, tanıdığı. Bakın burası üçüncü yerimiz. Değil mi efendim? Üçüncü merhaba. Burası üçüncü yer.
Merhaba, hoş geldiniz.
Birinci yerimiz Jikoski.
Bu birinci yerimiz Jikovski Sadık Azimov ko'chasida.
Evet.
İkinci Lokomotiv Parkent'te.
Lokomotiv Park. Üçüncü Parkenski.
Parkentski pazardan o'tgach 107 Parkent ko'chasining 172 evinde joylashgan.
Evet.
Yeni açılmış. Bu birinchi qat, sıfır qat, ikkinchi qatda 3 qatlik Efendi kafesi açılıyor abi.
Üç katlık.
3 katlık.
Oo maşallah. Güzel, çok güzel. Ne zaman açılıyor?
Bu bir ay, bir yarım ayda inşallah açılıyor abi.
Geldiği zaman Turgay Bey açacağız.
Turgay Bey, ha.
Turgay Bey helal olsun sana. Ne güzel. Sevmişler seni, biz de sevdik. Sevmişem, sevmişem, sevmişem. Efendi bir. Nerede? Bir. Jikoski. İki. Lokomotiv Park. Üç. Parkenski. Hepsi, hepsi aynı lezzet, aynı güzellik efendi. Efendi restoran pazar. İşte efendi. Efendi. Efendim, efendim benim. Efendim. Güzeller güzeli benim efendim. Parkenski'de efendim bu güzel Taşkent'te herkesin lezzeti Bol olan güzel mis gibi tatlarıyla efendinin 3. mekanı burası. 3. mekanını açıyoruz burada. Çok güzel bir mekan, çok güzel bir yer. Ustalar burada. Bir ay sonra açılış yapılacak. İnşallah hayırlı uğurlu olur bu güzel Taşkent kardeşlerimize. Helal olsun sevgili patronumuza. İşte bir görelim içeri, girelim bakalım neler yapılıyor daha, çünkü inşaat, inşaat, inşaat. Evet. Evet efendim. İşte
Gel, yağmurdan çok ıslaksın, bak hasta olacaksın. Eğer benim olmazsan sen
efendim içeri girdik. Bu üçüncü güzel güzel mekanımız efendinin Parkenski'deki, görüyorsunuz maşallah geniş geniş. Yarın öbür gün burada herkes gelecek, oturacak, yiyecek, tatları, lezzetleri sunacak, fırınları var, her şeyi var. Dört dörtlük çok süper bir lüks yer olacak burası efendim. Sağ olsun Turgay Baba, Turgay Katı. Turgay Katı Bey işi biliyor efendim, görüyorsunuz. Kocaman bir yer. Evet. Efendim, efendim, benim efendim. Geniş geniş maşallah. Çok büyük. Bir de yukarısı da var böyle.
Yağmurlu havalarda dolaşma sokaklarda, ben varken başka göz.
Evet sayın seyirciler, ikinci kata çıkıyoruz. En alt katta mutfak. Kocaman bir mutfak. Burası da ikinci kat. Burası da ailelerin dolu dolu yeri olacak maşallah. Evet. Görüyorsunuz. Kocaman bir yer. Çok güzel bir yer.
Yağmurlu sen, annen komşulardayken, baban işteyken sen gel. Annen çamaşır toplar, baban evde yokken gel. Yağmurdan çok ıslaksın, bak hasta olacak.
Evet sayın seyirciler, içeriği gezdik, gördük. İnşallah burası da o bir, 1, 2 gibi, 3 de böyle bomba gibi bir müşterilerle her gün dolup taşar efendim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun dileklerimizi sunuyoruz. Sevgili Turgay patronumuza, Turgay Katı. Buradan sevgiler, mutluluklar. Hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı olsun abi hepsi.
Neresiydi bir daha söyle burayı.
Semt.
Şu Efendi restoranı.
Evet, burası Parkenski.
Burası Parkenski bir Parkenski'nin bu 172.
Parkenski'nin neresi?
evi bu abi.
Evet.
Ha, 3 katlı Efendi kafesi.
Helal olsun.
Restoran kafe.
Helal olsun sana baba. El salla buradan efendiye.
Sağ olasın abi.
El salla. El salla buradan böyle el salla.
Sağ olasın abi.
Haydi. Efendi.
Efendi.
Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa, yatsam da uyuyamam aklım Milay'da, saymakla bitmeyen bin bir salamda. Güzel gider şimdi sıcak bir hot dog ya da seçelim bir sucuk atalım tavaya. Çabaya gerek yok, tutamazsın kendini, böreğini seç ve de unut hadi derdini. Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa.
Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sundu.